Doğu Türkistan'da yirmi bir katlı binada ya-, çıkan yangın sonrasında Çin'in tam kapanma politikası nedeniyle kaldıkları binadan çıkamayan kırk dört kişi hayatını kaybetti. Ölenlerin arasında çocuklar da bulunuyor. Çin'in kuzeybatısında bulunan Doğu Türkistan bir etnik gruba karşı girişilmiş en yaygın ve sistematik baskı rejimlerinden birine sahne olmakta. iki bin on altı yılından bu yana bir ile üç milyon arasında Uygur toplama kamplarıyla hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. İşçi kölelere dönüştürüldü ve kısırlaştırma pro-, politikalarının hedefi oldu. Bugünse soykırımla beslenen Çin lideri sıfır Covid politikası adı altında birçok insanı evlere kilitleyerek ölüme terk etti. Çin'in Covid zulmü Doğu Türkistanlıları da vurdu. Yaklaşık dört aydır evlerinde kilitli kalan Doğu Türkleri açlık, açlıkla yaşam mücadelesi verirken bu kez yirmi dört Kasım günü gece yarısı ölümlere sebep olan yangının tam ortasında kaldı. Elektrikten kaynaklı meydana gelen yangında yirmi bir katlı apartmanın beş katı yandı. Bölgedeki yerel kaynaklara göre itfaiye ekiplerinin facianın önlenmesi için yeterin, yeterince çaba sarf etmediği belirtildi. Öyle ki Çin medyası vefat edenlerin sayısını on olarak basına servis etmişti. Fakat yerel kaynaklar Çin'in yanlış bilgi verdiğini ifade ederek ölü sayısını çocuklar dahil kırk dört olarak açıkladı. Uygurlar bugün en temel insani hakları ellerinden alınmış bir halk olarak kitlesel bir cezalandırma ile karşı karşıya bulunmakta. Uygur bölgesi, Hong Kong ve Tibet gibi devletin üniter yapısını tehdit eden bir iç mesele olarak değerlendirilmekte ve Uygur halkının varoluşu Çin hükümeti tarafından ülkenin Han merkez, Han merkezli ulusal vizyonuna doğrudan bir tehdit olarak kabul edilmektedir. Çin'in Uygur bölgesinde uyguladığı terörle savaş ve güvenlik merkezli politikaları Uygur toplumunu kültürel kimliklerinden, dini inançlarından sıyrılmış ve terbiye edilmiş makul vatandaşlar haline getirecek kitlesel bir sosyal mühendislik projesi olarak görmektedir. Bugün geldiğimiz bu noktada Uygur bölgesinde Uygurca tüm eğitim kurumlarından kaldırılmış, din eğitimi ve öğretimi yasaklanmış, başta Kur'an-ı Kerim dahil dini kitapları bulundurmak ve okumak, ibadet etmek, sakal bırakmak, başörtüsü, uzun etek gibi dini kisveler kullanmak yasaklanmıştır. Şimdi bir de bu zulümlere Çin hükümetinin irrasyonel sıfır Covid nedeniyle eve kapatılma zorun-, zorunluluğu getirildi. Çin, koronavirüs salgınını Doğu Türkistan soykırımını derinleştirmek için araçsallaştırıyor. Tecrit önlemleri adı altında yirmi iki milyon nüfuslu bölgeye tren ve otobüs seferleri dahil çift yönlü askıya alınıyor. Uçuşlardaki yolcu sayısı yüzde yetmiş beş kapasiteye düşürülüyor. Hükümet kısıtlamaları ne zaman kaldırmayı planladığına dair hiçbir açıklama dahi yapmıyor.
Birleşmiş Milletler'deki Çin'in veto engeli nedeniyle uluslararası bir yaptırım uygulanamıyor. Bir B M kurumları nezdinde saha araştırmaları gerçekleştirilemiyor. İslam dünyası ve bu coğrafyada bulunan medya kuruluşları Doğu Türkistan toplama kamplarına gereken ilgiyi göstermenin çok uzağında kalıyor. Dün olduğu gibi bugün ve yarın da mazlumların yanında kalmaya devam edeceğiz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Amin.
Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Amin.
Birahmetike ya erhamer rahimin.
Amin.
Ey kainatın sahibi olan Allah'ım, ey kahhar olan Allah'ım, Ya Rabbel Alemin, Doğu Türkistan'da Müslümanlara zulmediyorlar. Sen ebabil kuşlarını göndererek Mekke'yi mükerremeyi korudun Allah'ım. Sen Hendek'te, Uhud'da, Çanakkale'de Müslümanları galip eyledin Allah'ım. Sen Doğu Türkistanlı Müslüman kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Onlara zulmeden zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. Mora'da, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, Doğu Türkistan'da bilen ve huve ala kulli şeyin kadirsin Allah'ım. Şu mübarek cuma gününde Ud'uni istecib lekum diyorsun. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyorsun. Habibin, sevgilin Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, yeryüzünde sevdiğin dostlarının hürmetine, Doğu Türkistanlı Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Şu mübarek cuma gününde, cuma saatinde, eşref saatinin hürmetine dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Cümle şehitlerimiz için, Doğu Türkistan'da şehit edilen bütün Müslüman kardeşlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için Hak Celle ve Alel Fatiha. Evet, toplantımız bitmiştir. Ayaklarınıza sağlık.